Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi üç Aralık Perşembe. Merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç İdaresi F D A, ilaç firması Pfizer'ın koronavirüse karşı geliştirdiği ağızdan alınan ilaca on iki yaş ve üzerindeki riskli kişiler için kullanım onayı verdi. Pfizer, klinik denemesindeki verilerin ilacın ciddi hastalık riski yüksek hastalarda hastaneye yatışları ve ölümleri önlemede yaklaşık yüzde doksan etkili olduğunu gösterdiğini açıkladı. Bundan başka ilacın Omikron'a karşı etkinliğini koruduğu belirtildi. Eski antiviral ilaç Ritonavir'le alınan Pfizer'ın ilaçları Paxlovid markası altında satılacak. İlaçlar beş gün boyunca günde iki kez alınacak. B B C'nin haberine göre Pfizer iki bin yirmi iki üretim tahminini seksen milyondan yüz yirmi milyona çıkardı ve teslimata hazır olduğunu açıkladı. R K İ Başkanı Wieler fiilen acil bir sokağa çıkma yasağı çağrısında bulundu ve böylece Sağlık Bakanı Lauterbach'a açıkça itiraz etti. Alman medyası Lauterbach'ın R K İ Başkanı Wieler'den memnun olmadığını, aralarının açıldığını iddia etti. Ortak düzenlenen basın toplantısında Lauterbach'a Wieler'in arkasında mısınız diye soruldu. Bakan öyle olmasaydı burada oturuyor olmazdı dese de Lauterbach'ın Wieler'den memnun olmadığı, ilişkinin kısa bir süre sonra tamamen kopacağı iddia edildi. Wieler'in Başbakan Olaf Scholz'la da yıldızının pek barışık olmadığı yorumları yapılıyor. Sağlık Bakanı'nı rahatsız eden olayın ise Salı günü Başbakanlıkta yapılan korona zirvesinden kısa bir süre önce R K İ Başkanı'nın acil bir sokağa çıkma yasağı çağrısı yaparak Lauterbach'a açıkça karşı çıkmış olması. Hükümetin Korona Danışma Konseyi hafta sonu bu konuyla ilgili rapor sunmuştu. R K İ'nin bundan iki gün sonra böyle bir açıklama yapması rahatsızlıklara sebep oldu.
Kulis bilgilerine göre ise Sağlık Bakanı'nın geçtiğimiz günlerde yakın çevresine birçok kez Wieler'den duyduğu rahatsızlığı dile getirdiği iddia edildi. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, Delta mutasyonunun salgında yol açtığı dalgayı yavaş yavaş kontrol altına almayı başardığımız bir durumdayız. Buna rağmen kesin olarak beşinci dalgayı beklemek zorundayız dedi. Almanya Sağlık Bakanı Lauterbach, Robert Koch Enstitüsü Başkanı Lothar Wieler ile Covid on dokuz salgınındaki durumu değerlendirmek üzere basın toplantısı gerçekleştirdi. Bakan Lauterbach, salgında beşinci dalganın artık önlenemeyeceğini düşünmeleri gerektiğini söyledi. Bakan, güçlendirici aşıların virüse karşı mücadelede önemli olduğunu ve ciddi vakaları önlemede yüzde doksandan fazla etkili olduğunu söyledi. R K I Başkanı Lothar Wieler ise son günlerde vaka sayısı düşüyor ama ne yazık ki bu bir gevşeme işareti değil. Hala çok yüksek olan vaka sayılarını düşürmemiz gerekiyor. Noel, Omikron ateşini yakan kıvılcım olmamalı dedi. Yeni yılda artan korona sayılarına rağmen temas takibinden Kassel Sağlık Dairesi'nde çalışan sadece yirmi beş personel sorumlu olacak. Pandeminin başlangıcından bu yana korona vakalarının sayısı hiç bu haftalardaki kadar yüksek olmamıştı. Ancak Sağlık Dairesi'nde temas takibiyle ilgilenen çalışan sayısı gün geçtikçe azalıyor. Belki de daha doğrusu azaltılıyor. Ocak ayı itibariyle bu alanda sadece yirmi beş kişi çalışacak. Yaz aylarında işe alınan elli dört kişinin sözleşmesi Aralık ayı sonuna kadar uzatılmıştı. Aralık ayında Finans Komisyonu'ndan alınan rakamları aktaran Sol Parti daha fazla personel çağrısı yaptı. Branşı iyi bilen bir uzman Hane Gazetesi'ne yap-, şunları söyledi. Vakalar artıyor, çalışanlar azalıyor. Bu uymuyor. Eski bir çalışan belirsiz durum nedeniyle eski meslektaşlarının ruh halinin kötü olmasından şikayet etti. Almanya'daki enfeksiyon vakaları ve insidens değeri üç haftadır az da olsa istikrarlı bir şekilde düşüyor. Uzmanlar Omikron varyantı nedeniyle bunun tersine dönebileceğini bekliyor. Ülke çapında yedi günlük insidens bir önceki güne göre düştü. Robert Koch Enstitüsü bir hafta içinde yüz bin insan başına yeni korona hastaları sayısını iki yüz seksen virgül üç olarak açıkladı. Bu sayı bir önceki gün iki yüz seksen dokuz olarak kayıtlara geçmişti.
Alman sağlık daireleri bir gün içinde R K İ'ye kırk dört bin dokuz yüz yirmi yedi yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Aynı süre içinde dört yüz yirmi beş insanın daha hayatını kaybetmesiyle virüsten ölenlerin sayısı yüz dokuz bin yedi yüz kırk dokuza yükseldi. yedi gün içinde yüz bin insan başına kliniğe başvuran korona hastası sayısı dört virgül elli yedi olarak belirlendi. Frankfurtlu virolog Sandra Ciesek, ilaçlar yardımcı olur ancak aşı yerine geçmezler. iki bin yirmi birin başında aşılamaların başlamasının pandeminin sonunun habercisi olacağını varsayan virolog, bugün ise bu kadar çok insanın aşı olmayacağını düşünemezdim diyor. Bence bu bir utanç çünkü aşıyla birlikte bu salgını sona erdirmek için elimizde iyi bir araç var, dedi. Eyaletler arasında aşı karşıtlarının en çok olduğu Thüringen şu anda yedi yüz yirmi altı virgül yedi ile en yüksek yedi günlük inzidense sahip. Onu neredeyse beş yüz elli altı virgül iki ve beş yüz elli beş virgül yedi değeriyle Saksonya-Anhalt ve Saksonya takip ediyor. Uzmanlar özellikle yayılan Omikron varyantı nedeniyle yeni enfeksiyonların sayısının tekrar artacağını varsayıyor. Ancak tatiller ve yeni yıl arasındaki süre konusunda kesin bir belirsizlik var. Hükümet Tabipleri Birliği bu dönemde vakaların eksik kaydedileceğini, güvenilir rakamların ancak Ocak ayından itibaren tekrar söz konusu olabileceğini açıkladı. Korona durumunun değerlendirilmesi açısından önemli olan hastane yatış inzidensi yine yükseldi. Hessen Sosyal İşler Bakanlığı'nın Wiesbaden'da yaptığı açıklamaya göre yedi gün içinde yüz bin insan başına hastanelere yeni kabul edilen kovid on dokuz hastalarının sayısı üç virgül elli birden üç virgül yediye yükseldi. Bakanlık verilerine göre çarşamba günü Hessen kliniklerinin yoğun bakım ünitelerinde üç yüz dokuz korona hastası vardı. Hastaların yüzde altmış sekiz virgül biri aşılanmamış veya bir defa aşılanmıştı. Hessen'de kayıtlı koronavirüs enfeksiyonu hastası sayısı yirmi dört saat içinde iki bin altı yüz seksen yedi arttı. Aynı süre içinde dokuz ölüm vakası daha kaydedildi. yüz bin insan başına yedi günlük yeni korona hastası inzidensi yüz doksan beş virgül sekize düştü. Kassel bölgesinde ise yüz elli üç insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası kaydedilmediğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde on dört yoğun bakımda olmak üzere yetmiş bir insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük inzidens Kassel'de yüz doksan, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise yüz otuz altı virgül yedi olarak kaydedildi.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Pazartesi günü saat on altıda buluşuncaya kadar sağlıklı kalın. Hepinize iyi tatiller ve hoş bir hafta sonu dileriz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.